Bundan sonra hazır turşu almam bir daha herhalde. Dün gittim pazardan şöyle turşuluk kornişon salatalık aldım ve bugün beraber turşu kuracağız. Baktım videolarda o kadar kolay ki dedim acaba kendim yapabilir miyim? üç kilo kornişon turşu var bunların içinde şimdi. Şu arka saplarını direkt şöyle kavanoza dolduracağım. Aralarda sarımsak koyacağım. Bir yandan da onları ayıklayayım. üç tane bu yeter. Bir de üstüne koyacağım sonra. Şöyle oldu yani ağzına kadar geldi. Bu bir litrelik bir kavanoz. Şimdi bunları da içine atıyorum. bir yemek kaşığı kaya tuzu. bir tatlı kaşığı limon tuzu. Yarım tatlı kaşığı falan koyacağım ben. Toz şeker koyuyorum. Bu ev yapımı üzüm sirkesi. Bir çay bardağı kadar da bundan koyuyorum. Ve üstüne de ağzına gelecek kadar kaynar su. Bunu şöyle tutup kapağını kapatıyorum. Böyle bir hafta bekleyecek. Bu dediğim gibi birkaç izlediğim videonun karması bir tarif. Bakalım bir hafta sonra nasıl olacak. Dün dayanamadım, açtım ben. Bugün pazar günü tam yapalı bir hafta oldu. Şu çıtırtıyı sizin için duymanızı istiyorum bak. O kadar ekşi ekşi böyle. Tuzu da çok fazla değil. üç şişe yapmıştım ben. iki şişesi hala ters çevrili vaziyette. Beklemeye devam ediyor. Bu bitince onları açıyor olacağım.